Bu sene kestane bizde diyor. Maşallah arılarıma. Kıpkırmızı. Kestane balı. Kızıl elma mübarek. Bu da bir şeyler yapmaya çalışmış. Burada mutluluk verici olan bu katları kupkuru bir şekilde boş halde verdim bu arılara. Diğer kestane arılarıma da aynı şekilde. Yani hasat edeceğim bal saf kestane olacak. Komarla karışık değil. Veya yaban hurmasıyla. Çünkü kestane nektar akımı başlamadan önce katları kupkuru bir şekilde boş kabarmış halde verdim arılarıma. Şu güzelliğe bakın. Arıdan arıya da çok fark ediyor. Bu arı kasayı doldurmuş neredeyse. Sırlaması kalmış. Maşallah. Bu arı kraliçesini arıların beğenmediği, sürekli değiştirmek istediği, güzel yumurta atamadığı bir arıydı. Bunun üzerine diğer arıların toplamış olduğu komar balını park ettim. O da onun üzerine kestane balını basıp çok güzel bir şekilde sırlamaya geçmiş. Bu yandaki arıya da ayı saldırmıştı. Onu devirip yuvarlamıştı. O bayağı bir zayıflamıştı. Bu arada dediğim gibi kraliçesini süper sedürle değiştirmek istemişlerdi. İlk başta bozdum. Bir iki sefer sonra bıraktım kendi haline. Bu arada komarla karışık olan kestane balını sırlamaya başlamış. Bakın bu açık renkte bir bal. Yani önden gelen, orman gülünden ve kestaneden önce olan çiçeklerden gelen. Yani bu bal karışık kestane balı olur. Bana göre de tüketimi son derece güzel bir bal olur bu.
Ama bu satılsa bile karışık kestane diye satılır. Ya da köy balı diye. Yani karışık bal. Saf kestane değil. Ama bunlarda saf kestane var. Hele şu sol taraftaki arı favorim. Ona da şimdi çerçeve çekerek bakarız. Yine. Bu da ayının darbe vurduğu arı. Ben bu arıya zayıf bir arıyı eklemiştim. Birleştirme yapmıştım. O da güzel bir şekilde sonradan gelen nektarla üzerine park etmiş olduğum bahar balını sırlamaya başlamış. Bu balları diğer arıların üzerinden almasaydım onlara ikinci ballık katı gerekecekti belki de. Ama dediğim gibi kestane arılarımı önden topladıkları balı alarak kupkuru boş kabarmış katla kestane nektar akımına başlatıyorum ki toplanan bal saf kestane balı olsun. Çünkü kestane balı bir marka. Bu karıncaların ve bu naylon örtüyü rüzgarda zapt edememenin sebebine kapak sistemini değiştireceğim tamamen. Evet, benim favori arım burada. Bunun videosunu çekmiştim daha önce. Kestane nektar akımına 2 hafta kala diye. İçeride bayağı bir yavrusu vardı. Oğul kontrolü yapmıştım. Orman gülünden de güzel nektar toplamıştı. Onu da yan tarafındaki ayının saldırmış olduğu arının üzerine park ettim. Bu arıyı da kupkuru katla kestane balına hazırladım. Bu tarafı boş. Bu tarafı da boş sayılır. Bu tarafında var.
Bu tarafında da var. Evet. Şimdi içe doğru dolu çerçeveler başlıyor. Kıpkırmızı. Maşallah. Bakın dolu bir çerçeve. Çok güzel. Henüz sırlama yok ama akımda devam ediyor. Bugün cuma. Yarın da güzel bal gelir. Pazar günü hava bozuyor. Bak bu çerçeve de ağır güzel. Maşallah. Hafiften başlamış da. Ortaya doğru olgunlaştırmış. Yavaş yavaş. Of, dop dolu bir çerçeve. Maşallah. Kestane balının güzelliğine bakın. Evet. Şimdi tek tek çekmeyelim, o sonlardan çekelim. Nereye kadar gitmiş nektar akımı? Bu çerçeve boş. Bunu alalım. Böyle. Oh, bu çerçeve ağır. Demek o taraftan başladı toplamaya. Depolamaya. Bu çerçeve dolu, güzel. Bunun bu yüzü dolu. Bu yüzünde de var. Tamam, güzel. Yani 8 çerçevede güzel bal var. Yani bunda da fena değildi aslında. Şunları bir tane daha çekip bakayım. Heves ediyor insan. 2 senedir doğru düzgün kestane balı alamadım. Arı sattığım arkadaşlar bal alırken ben buralarda boş geçtim. Ama o da oh oh maşallah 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 maşallah. Yani burada ilçeden ilçeye değişir. Bulut gelir buraya döker yağmurunu. Gider 5 kilometre öteye hiçbir şey olmaz. Bu olay böyle. O yüzden iki yerde kestane arım var. İkisinde de durumlar iyi.
Oh maşallah. Maşallah subhanallah. Bayağı ağır bir çerçeve bu. Güzel. Tamam. Bu arı dediğim gibi favorim. Bu arı kestane arısı. Bu arının soyu yürüyecek.